Evet arkadaşlar, şimdi geldik kökten çıkarmaya. Arkadaşlar kök yirmi dokuz. Ben bu yirmi dördü nasıl dışarıya çıkaracağım? Ee, bundan önceki örneklerde hangi soruyu soruyorduk? Neyin karesi bana yirmi dördü verir? Arkadaşlar neyin karesi hangi ya da hangi sayının karesi bize yirmi dört sayısını verir? Arkadaşlar hiçbir sayının karesi bana yirmi dördü vermez. O zaman bu işlemedi. Hemen diğer çözümü yapalım. Eğer ki sorumuza yanıt bulamadıysak yirmi dört sayısını asal çarpanlarına ayırıyoruz. yirmi dört sayısını asal çarpanlarına ayırdığım zaman yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç ve üçe böldüm bir. Demek ki yirmi dört sayısı neymiş? ikinin kübü çarpı üç değil midir arkadaşlar? O zaman ben kök yirmi dördü daha düzgün nasıl yazabilirim? ikinin kübü çarpı üç şeklinde değil mi? E peki ben bu sayıyı nasıl dışarı çıkaracağım? Bu şekilde arkadaşlar dışarıya çıkmaz. Ama ben kökün derecesine eğer şurayı uydurabilirsem rahatlıkla çıkarabilirim. Onu da nasıl yaparım? Üslü sayılar konusundan biliyor, biliyorsunuz. Tabanları aynı ise üstleri topluyordum. O zaman ben iki üzeri üçü nasıl yazacağım? ikinin karesi çarpı iki diye yazabilir miyim? Burada bir de üç vardı. Yazdık. Derecemiz zaten iki idi. O zaman bunlar birbirini götürür. iki hop dışarıya çıktı. Peki kökün içinde ne kaldı? iki çarpı üç değil mi? Bu da kaçtır? altıdır. Arkadaşlar örneğimiz burada biter. Gelelim bu örneğe. Yine aynı soruyu sorduğumuz zaman neyin karesi bana yetmiş beşi verir? E biliyorsunuz vermiyor. O zaman ne yapacağız? yetmiş beşi asal çarpanlarına ayırdım. iki ile başlıyorduk. iki ile başladım. ikiye bölünmüyor. O zaman ben bu sayıyı üçe bölüyorum. üçe böldüğüm zaman yirmi beş. yirmi beşi üçe bölebilir miyim? Hayır, bölemem. O zaman beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bu sayıyı düzenleyecek olursak beşten kaç tane var? iki tane. üçten kaç tane var? bir tane değil mi? Arkadaşlar şimdi Karekök yetmiş beş dediğimiz beşin karesi çarpı üç değil miymiş? E o zaman ben bu sayıyı nasıl dışarı çıkaracağım? Bakın burada unutmuyorsunuz, gizli bir iki var. Gizli bir iki var burada. Bunlar gitti. beş dışarıya çıktı. Ama üç kökün içinde kaldı arkadaşlar. seksen. Ben bunu şimdi nasıl okuyacağım? Bu köklü ifadeyi dördüncü dereceden kök diye okuyabilir miyim? seksen sayısını ben nasıl parçalayabilirim? Asal çarpanlarına ayırırsam rahat bir şekilde seksen sayısını dışarıya çıkarabilirim. iki ile başlıyorum. kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Dördüncü dereceden seksen sayısı, ee, bunu nasıl yazacağım ben? Kaç tane iki var elimde? bir, iki, üç, dört. iki üzeri dört. Bir tane de zaten beş vardı. Kökün derecesi de dörttü arkadaşlar. O zaman bunlar gitti. Hoppa, dışarı çıkabildi iki. Ama kök içeride, beş içeride kaldı. Şimdi biraz pratik yapalım. Hem köklü sayılarda toplama işlemi yapalım, hem kökten çıkaralım. Bakalım arkadaşlar. on ikiyi ben nasıl dışarı çıkarabilirim? Hemen şurada küçük yapıyorum. Böldüm ikiye altı. Böldüm ikiye üç. Böldüm üçe bir. Demek ki on iki sayısı ikinin karesi çarpı üç değil midir? <clears throat> Bu zaten normal bir şekilde verilmiş. yetmiş beşi az önce ayırmıştık. Bir daha ayıralım. ikiye bölebilir miyim? Hayır. O zaman üç ile devam ediyorum yoluma. yirmi beş. yetmiş beşi üçe bölersem yirmi beş. yirmi beşi üçe bölebilir miyim? Bölemem. dörde bölemem. beşe ama bölebilirim. Böldüğüm zaman beş kaldı. beşi beşe böldüm bir. Demek ki karekök yetmiş beş neymiş arkadaşlar?
beşten kaç tane var? iki tane. üçten bir tane yok mudur? Başlayalım şimdi sorumuzu çözmeye. Arkadaşlar kökün derecesi kaç? iki. Görünmez bir iki var. Artık biliyoruz bunu. iki dışarıya çıktı. üç içeride kaldı. Bu zaten sade halde verilmiş. Eksi gitti. beş dışarıya çıktı. üç içeride kaldı. O zaman şimdi köklü ifadelerde toplama veya çıkarma yaparken neye bakıyorduk? Derecelerine bakıyorduk ve kökün içine bakıyorduk. Dereceler aynı olacak ve kökün içi de aynı olmak zorunda. Bakıyorum dereceler de aynı, kökün içi de aynı. O zaman iki kök üç artı beş, beş kök üç toplamda yedi kök üç değil midir? Bir de eksi beş kök üç varmış. yediden beş çıkarsa iki, kök de böyle kaldı. Yani iki kök üç. Bunu şimdi pratik olarak yaparsak yetmiş beş az önce çözdük. Yet-, e, karekök yetmiş beşi ben nasıl dışarıya çıkarabilirim? beş kök üç değil miydi? Artı on iki nasıl dışarı çıkaracağım? iki kök üç bölü zaten iki kök üç. Şimdi arkadaşlar gelin toplayalım. beş artı iki daha yedi kök üç bölü iki kök üç. Kökler gitti. yedi bölü iki. Gelelim diğer örneğimize. Bakıyoruz diğer örnekte ne diyor bize? Karekök iki a'ya eşit ise karekök doksan sekiz a türünden eşiti nedir? Arkadaşlar böyle sorularda hemen çarpanları ayırma yapıyoruz. doksan sekizi asal çarpanlarına ayırdığım zaman böldüm. doksan sekizi ikiye böldüğümüz zaman kırk dokuz. kırk dokuzu yediye bölelim. yedi. yediye böldüm bir. Demek ki ben kök doksan sekizi nasıl yazabilirim? yedinin karesi çarpı iki diye yazabilir miyim?
Arkadaşlar biz bunu zaten biliyoruz artık. Bunlar gitti. yedi dışarıya kaldı, çıktı ve iki içeride kaldı. Bana ne diyordu? A türünden eşiti nedir? Peki A'ya ne demişti? Kök iki dememiş miydi? O zaman aslında bu yedi çarpı kök iki gördüğüm yere artık ne yazacağım? A. Ve sonucumuz budur. Şimdi bu soruyu çözelim. Bu pek yazılmamış veya yanlış yazılmış gibi otuzdur bu. Ee, karekök iki A'ya eşit, karekök üç B'ye eşit, karekök beş C'ye eşitmiş. Ve bize karekök otuzu vermiş. A, B, C türünden eşitini bulunuz demiş. Hemen ne yapıyordum? Asal çarpanlarını ayırıyordum. Böldüm, iki ile başlıyoruz. on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Demek ki e, kök otuz neymiş? iki çarpı üç çarpı beş değil miymiş arkadaşlar? Peki ben bunu nasıl A, B, C türünden yazabilirim? Bu şekilde yazabilir miyim? Niye? Çünkü dereceleri aynı ise aynı kök içinde çarpabilirim veya kökü parçalayabilirim. Kök ikiye ne demişti? A, kök üçe B ve kök beşe de C demişti. Şimdi gelelim kök dışındaki sayıyı kök içine alma. Az önceki örneklerde biz ne yapıyorduk? Kökün içindeki sayıyı dışarıya çıkarıyorduk. Şimdi kökün dışındaki sayıyı acaba nasıl kökün içine alabiliriz? Arkadaşlar şimdi bakıyorum kökün derecesi kaçtır? iki değil midir? Gizli bir iki var. Artık biz bunu biliyoruz. O zaman ben kökün içindeki sayıyı dışarıya atarken ne yapıyordum? Kökün derecesini, kökün derecesiyle sayının kuvvetini götürüyordum ve sayı dışarıya çıkıyordu. Şimdi ne yapacağım? beşi kökün derecesiyle birlikte içeriye alacağım. Zaten burada da üç vardı. Bu kadar basit arkadaşlar. beşin karesi yirmi beş çarpı üçten yani yetmiş beş. Gördünüz mü? Az önce de tam tersini yapmıştık. Buradan ilerlemiştik. Şimdi buradan ilerliyoruz. Bununla devam edelim. Kökün derecesi üçmüş. O zaman ben bunu nasıl içeri alacağım? Kökün derecesini kuvveti olarak alıyorum. Ve içeride zaten iki vardı. O zaman üçün kübü kaçtır? yirmi yedi değil midir? Çarpı iki.
O zaman kök elli dört olur arkadaşlar. ikiyi içeriye aldım yine kökün derecesiyle beraber çarpı üç. ikinin dördüncü kuvveti nedir arkadaşlar? dört tane ikiyi yan yana çarp diyor. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı çarpı üç dördüncü dereceden. O zaman nedir? on altı çarpı üç dördüncü dereceden kök kırk sekiz.